Merhaba arkadaşlar. BitCosar'a hepiniz hoş geldiniz. Önemli gelişmeleri kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Balinalar yüzde kırklık bir geri çekilmeden sonra bile hala Shiba Inu'ya inanıyor. Küresel kripto para piyasası düşüşlerinin ardından Shiba Inu balinaları en sevdikleri meme coinlerini geride bırakmıyor ve tıpkı yüz yetmiş bir milyar token satın alan bu balina gibi daha fazlasını satın almak için sabırsızlanıyor. İki büyük işlem bir gün önce balinanın altı milyon dolar değerinde S H I B token'ı satın almasıyla blok zincirinde ortaya çıktı. S H I B genel olarak kripto para piyasasında büyük bir düzeltmenin ardından sıfır virgül sıfır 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 kırk dokuz sent civarında işlem görüyor. İlk emrin uygulanmasından on bir saat sonra bu balina Shiba Inu tokenlarının daha küçük bir kısmını daha satın almaya karar verdi ve S H I B sıfır virgül sıfır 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 kırk sekiz sente düştüğünde kendisine iki virgül üç milyon dolar değerinde token daha aldı. Peki ne kadar çok balina o kadar iyi? Balinaların artan kontrolüyle piyasa katılımcıları trendin tersine dönmesini bekliyor. S H I B önceki A T H'ye ulaştıktan sonra balinaların ağdaki payı biraz azaldı ve bu da bir haftadan kısa bir sürede yüzde kırk beşlik devasa bir düzeltmeye yol açtı. Piyasadaki balina sayısının artmasıyla birlikte küçük yatırımcılar artık pazarın çoğunluğunu oluşturmayacak ve balinalar küçük yatırımcıların aksine yeni zirveler gelene kadar konumlarını koruma eğiliminde olacak. Shiba Inu pazarı. Şimdilik S H I B önceki yüzde on altılık yükselişin yaklaşık yüzde onunu kaybettikten sonra sıfır virgül sıfır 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 dört yüz yetmiş dokuz sentlik yeni bir yerel dip seviyesinde işlem görüyor. Ticaret hacimlerine göre küçük yatırımcılar artık Shiba Inu token'ı ile spekülasyon yapmakta neredeyse yüzde doksan sekiz daha az ilgileniyor. Hızla düşen faizin ana nedeni token değerindeki büyük kayıptır ve bu yüzde kırklık bir düzeltme daha yaparsa yükseliş sonrası fiyatlara geri döneceği anlamına geliyor. Bu aktif güç ya da satın alma gücü piyasa üzerinde satış bolluğundan az olduğu için durum hiç de böyle olacak gibi görünmüyor. Son dakika gelişmelerden anında haberdar olmak ve teknik analizleri kaçırmamak için Telegram kanalımıza mutlaka katılın. Çok düşük hacimli olan borsalarda işlem yaparak paranızı potansiyel hırsızlık, hacklenme ve dolandırıcılık gibi faaliyetlere kurban edip sakın riske atmayınız. Dünyanın en yüksek hacimli ve en düşük komisyonlu kripto para borsalarına bu videonun açıklama kısmında bulunan kayıt linklerine tıklayarak kayıt olabilirsiniz.